Efendim, hanımefendi Züleyha gelmek istiyorlar.
Bu Kenanlı köle buyruğunuza rağmen o gece olanları herkese yaymış efendim.
Yine entrika düşünüyorsun. Benimle açık konuş.
Görüyorum ki bu haberin bizi ne kadar rezil rüsva ettiğinden habersizsiniz. Her yerde Mısır Azizi'nin bir köleyi eşiyle birlikte gördüğünü ama görmezden geldiği söyleniliyor. Ne bir hapis ne de bir uyarı. Hiçbir ceza verilmemiş. Köleye hatta bir fiske bile atılmamış.
Suçsuz birini zindana atmamı mı istiyorsun?
Birincisi hiç suçsuz değil. Sır saklayamamış. İkincisi kısa süreli ve göstermelik bir ceza vermeyi kastediyorum.
Mesela nasıl bir ceza?
Mesela zindana atabilirsiniz. Kuşkusuz Yüzarsif'in zindana atılması boşboğazlık eden gevezelerin canını ot tıkayacaktır. Kararınız nedir efendimiz?
Biraz düşüneceğim. Gidebilirsiniz. Kararı sonra söylerim.
Yüzarsif Hazretleri, Yüzarsif Hazretleri. Potifar hemen sizi görmek istiyor efendim.
Ne oldu? Potifar Hazretleri beni huzuruna ilk kez çağırmıyor ki.
Siz ve Züleyha arasında geçenlerden sonra bu ilk kez oluyor. Bu önemli bir mesele olabilir.
Endişelenmeyin. Ben Yüce Allah'ın yardımıyla hiç kimseden korkmam.
Sana o günkü macerayı unut ve hiçbir yerde anlatma dedim.
Yuzarsif nankör değil. Kendini size borçlu kabul ediyor. Her zaman sizin haysiyetinizi düşünüyor.
Anlattın mı, anlatmadın mı?
Biliyorsunuz ki ben bu işi yapmam.
Peki nasıl oldu da bütün şehir öğrendi?
O toplulukta bir tek ben bulunmuyordum.
Bahane aradığımı biliyorum. Sana ne yapacağımı bilmiyorum. Seni hem dost hem de düşman olarak görüyorum.
Ben de acizim. Bu saray büyüklüğüne ve güzelliğine rağmen benim için dar ve karanlık olmuş. Kadınların bitip tükenmez hileleri ve saraylıların alaylı ifadelerine tahammülüm kalmadı.
Züleyha benden seni zindana atmamı istedi. Evet. Sen ne diyorsun?
İstemeyerek bana iyilikte bulunmuş.
Ne demek istediğini anlamıyorum.
Zindana atılmam hem kötülük isteyenlerin acı sözlerine son verecek, hem de Züleyha hanımefendinin unutmasına zemin hazırlayacak. Yanı sıra kahinler sizi bir yabancıyla aynı düşünceleri paylaşmakla da suçlamayacaklar. Ben de Mısırlı kadınların tuzağından kurtulmuş olacağım.
Zindanı özgürlüğe tercih mi ediyorsun?
Kimse zindanı sevmez. Ama başka çare yok. Şu anda zindan tek çözüm.
Amon Hutep'in sarayına gitmeliyim. Sonra senin hakkında karar vereceğim. Arabamı hazırlamalarını söyle.
Siyah, beyaz, özgür köle, kadın erkek, hepsi insandır ve onları Allah yaratmıştır. Kimse kimseden daha üstün değildir. Ama kendilerini iyi hasletlerle donatanları, günahtan kaçınanları Allah sever. Karim ama genellikle kölelerin arasına gelmez. Muhakkak önemli bir şey olmuştur.
Sizinle yalnız konuşabilir miyim?
Hanımefendi Züleyha sizi zindana attırmak için Potifar'ın yanına gitti. Fırsat varken bir çare düşünün.
Mesela ne yapayım?
Biraz ilgi göstermeniz kafidir. Her şey yoluna girer.
Şeytan senin dilinle konuşuyor. Şeytan sizleri bana musallat ediyor. Gönlünüze kin ve nefret tohumları ekiyor. Onun için şeytanlara itaat ettiğiniz sürece sizinle mücadelem de devam edecek. Bana asla boyun eğdiremeyeceksiniz. Allah beni bunların şerrinden korumazsa, beni kendi halime bırakırsa, sonum ne olur benim?
O ne diyordu? Senden ne istiyordu?
Dur sana söyleyeyim. Yuzarsif ya Züleyha ve Mısırlı kadınları ya da zindanı tercih etmeli.
O kadınlardan Allah'a sığınıp zindanı tercih edeceğim. Zindan sıkıntılı bir yer olsa da sayılı günler çabuk geçer. Ancak zina eden bir insanın cehennem ateşinden ne zaman çıkacağını kimse bilemez.
Hangi ateş? Sen kendini bu ateşten korumak için mi zindana atıyorsun ha? Bana söyler misin bunu?
Güzel kadınlar yerine zindanın sıkıntısını tercih eden akıllı görmedim.
Radomon geliyor.
Ne oldu Radomon? Üzgün görünüyorsun. Nihayet Potifar zindan kararını verdi. Az önce ne dedin sen?
Dedim ki, güzel kadınlarla birlikte olmak yerine zindanın sıkıntısını tercih eden bir akıllı görmedim.
Gidelim Radomon. Üzülme, ben zindana atılmaktan dolayı kederli değilim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.